Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Mersin bölgesinden sizlere sesleniyoruz ve güzellikle ilgili bütün merak ettiklerimizi İsa Bey'den alacağız. Hep beraber izliyoruz.
on sekiz yıldır bu sektörün içindeyiz. Yaklaşık bir on yıldır e, kendi dükkanımız vardı. Bay bayan kuaför şeklinde. Ondan sonra orayı bırakıp buraya eşimle beraber hem kuaför hem güzellik merkezi adı altında e, kaliteli hizmet verebilmek için daha şık, e, daha modern bir salon açtık. E, yaklaşık iki aydır e, bu salonda devam ediyoruz.
Burada yaptığımız işlemlerden biraz bahsedebilir miyiz? Ekran başındaki izleyicilerimiz sizden ne gibi hizmetler alabilirler efendim?
E, boya, kesim, ombre, sombre, e, balyaj, ışıklandırma, e, kaynak, medikal kaynak, mikro kaynak, hani o çeşit hizmetler veriyoruz. E, ve güzellik merkezimizde de lazer epilasyon, cilt bakımı, e, lifting, ondan sonra ipek kirpik, e, jel tırnak, bu tür hizmetlerimiz de var. Medikal manikür, pedikür hizmetlerimiz de var. Müşteri burada aldığı kaliteli hizmetten sonra zaten memnun kaldığı zaman eşine, dostuna, çevresindeki insanlara zaten burayı güzel, çok kaliteli olarak sunuyor zaten. Müşteriler otomatikman hani o ona söylüyor, ona söylüyor. Hani daha çok kişi buraya bizi ziyarete geliyor ve memnun kalıyor.
Bayanların en çok şikayet ettiği ve sizin e, düzeltmenizi istediği bölüm nedir efendim? Bunları da biraz ekran başına yansıtabilir miyiz?
Genelde boyalarda ve e, omre somre işlemlerinde çok oluyor. Kızıllık, çok kırmızılık olduğu için hep e, bize soğutma işlemleri için gelenler çok oluyor. E, o konuda çok sıkıntı yaşayan insanlar var. Saçları kopan insanlar var. Hani çok e, düzensiz şekilde yapılıp da kopan insanlar var. Ve kesimden şikayet çok geliyor yani hep yamuk veya e, kötü kesimlerden. Onlara da daha çok düzeltme sağlıyoruz ve müşteriler de memnun oldukça e, daha çok bizi tercih ediyorlar. Zaten biz burada birinci sınıf kaliteli ürünler kullandığımız için müşterilerimiz de otomatikmen hani bizden memnun ayrılıyorlar. Yani müşterilere kaliteli hizmet sunduktan sonra yani buradan memnuniyetsiz ayrılmaları zaten olanaksız.
Röportajı sonlandırmadan önce son olarak eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Bizi konuk ettiğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Kaliteli işlemlerin tek adresi burası. Size yakışanı yapıyoruz.
Kaliteli çalışmalarıyla isminden sıkça söz edilmiş bir markadan sizlere seslenmiş bulunmaktayız efendim. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşçakalın.